اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ويفوض امري الى الله ان الله بصير بالعباد. اعوذ بالله العظيم وبوجه الكريم وسلطانه القديم من شر الشيطان الرجيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بشيرا ونذيرا والصلاة والسلام على من أحيا الدين بعد أن كان يسيرا وعلى آله وأصحابه المقدمين على الخير ولا عسيرا علموا أن أفضل الكتاب كتاب الله وأفضل الهادي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وشر الأمور محتثاتها وكل محتث بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فبالسند المتصل النبي صلى الله عليه وسلم اه انه يقال: اذا شرتك حسناتك وساءتك سيئتك فانت مؤمن. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. فيقنبر فالنبي صلى الله عليه وسلم من جمله فيقنبران الظام عليهم الصلوات والتسليمات اهل بيت اهل أصحاب اتباع الرضوان الله تعالى عليهم اجمعين bil cümle mümin ve Müslüman kardeşlerimizden irtial duarı baka edenler rahmetullahi aleyhi mecmai'nin hasaten eserinden yer alandığımız Ahmet Ziyad'ın Gümüşhanevi üstazları, üstazlarımız, minşafenlerimizin hazırun ve dersimizi dinleyen kardeşlerimizin tüm geçmişlerimizin için el-Fatiha. Resulü Müşteba sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyor. "Biz el sarvatke hasenatük." Yaptığın iyilik sana ferahlık veriyorsa, senin hoşuna gidiyorsa, işten gelen bir sevgi sende sürur, sevinç uyanıyorsa hasene ibadet. Allah'ın rızasına uygun Allah'ın emirleri sınırları içerisinde koyduğu sınırlar içerisinde yaptığın sana müsaade ettiği izin verdiği hareketler Allah'ın emrettiğine uygun onun çizgisini aşmayacak şekilde onun rızasını kazanmak amacını yaptığın şeyler ibadet böyle bir ibadet yaptığında Cenab-ı Hak büyük, ben O'nun kuluyum, ben O'na inanıyorum. Ben aciz bir kulum, O da büyük kapı. İnandım, tek sığınacağım. Kudret, mutlak kudret sahibi Allah. Diye bu inançla ben böyle güzel işler yaptım mı, O da bana verecek. İnancıyla, kesin inancıyla yapınca, evet, bu inançla yapınca, bir iyilik yaptın mı elhamdülillah başardım Cenab-ı Hakk'ın da rızasını kazandım inancında bir güzellik sana geliyorsa bir sevinç bir ferahlık duyuyorsan ve saat ki bir de insan beşer durmaz şaşar hatasız bir Allah peygamberlerde o korduğu için masum bunun dışında kim olursa olsun sıfatı niteliği ne olursa olsun insan, insan olan insan da yanılabilir. Ha, böyle bir kötülük yaptığında içinden büyük bir pişmanlık duyuyorsun, üzüntü duyuyorsun. Sevinç ne? Üzüntü içerisinde uykun kaçıyor. Kötülük yaptığı zaman arkasından böyle pişmanlık duyuyorsun. Neden yaptım ben bunu? diyorsan işte sen müminsin Evet Seyyie Allah'ın rızasına aykırı şey Allah'ın çizdiği sınırları aşılarak yapılan şeyler Allah'ın hoşuna gitmediği şeyleri yapmak Seyyie Bunu yapınca Bir an gafletinden dolayı Beşer olduğun için yapıyorsun Sonra da pişmanlık duyuyorsun derinden Duyuyorsan eğer eğer duyuyorsan fe ente mu'min sen gerçek müminsin adam günah işliyor, hiç oral bile değil üzüntü yok aldırdığı yok ha, o zaman işler karışık evet zahiren la ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyen mümindir bir adamın biz bu tevhid kelimesini söylediğini duyduğumuzda veya camiye gidip bir namaz kıldığını gördüğümüzde kıbleye yönelip namaz kıldığını da gördüğümüzde bunun mümin olduğuna kesin olarak hükmederiz. Doğru da bunu söylemiş ama büyük kötülükler yapıyor. Hiç oralı bulu değil. Sinek vızlamış geçmiş sanki gibi ise o zaman durmak lazım. Kötülük istediğinde Allah'tan korkusundan yağı eriyor. Yamaçta hadis şerife göre yamaçta büyük bir kaya var. Ha düştü ha düşecek. Siz de onun altındasınız. Engin tarafındasınız. Şimdi üstüme yuvarlanırsa beni ezer diye korkuyorsunuz ya. Günah işlediğinizde işte böyle korkuyorsunuz. Günah işlemekten böyle korkuyorsunuz. Bu günahın altına kalırım yok olurum diyorsunuz. Bu korku Yapınca da gaflet sebebiyle üzüntü duyuyorsunuz. İliklerinize kadar pişmanlık duyuyorsunuz. İşte bu iman alametidir. Böyleyseniz iyilik yaptığınızda şükür Rabbim'in nusreti yardımı nasip etmesi sayesinde başardım şükür diyorsunuz kötülük işleyince de üzüntü içinde Allah'ım affet diyorsunuz. Bu duygular içindeyseniz siz gerçekten müminsiniz. Gerçek iman sahibisiniz. Evet. İman aslında Cenab-ı Hakk'ın varlığına, birliğine, eşi benzeri olmadığına noksanlıklardan ari benzeri olmayan mutlak kudret sahibi Allah'ın birliğine, varlığını ne inanma kalben tasdiktir. Kalben tasdiktir. Kalpteki bu tasdik dilden dökülür. La eşhedü en la ilahe illallah Muhammedur ve eşhedü Muhammeden Resulullah şeklinde dışarıya akseder. Kalpteki bu tas tasdik elimizden, ayağımızdan, diğer organlarımızdan dış aleme Akseder Yunus Emre öyle söylüyor ya dış yüzüne o sızar içinden var ise iman olan kalbinde iman tasdik olan adamın dilinden gözünden kulağından elinden ayağından bütün azalarından imanın olduğu anlaşılır o sızar dışarıya onun için peygamberimiz müslüm men selimel muslimune min nisani. ve yedi elinden dilinden insanların salim olduğu güven içinde olduğu kimsedir diyor İşte böyle iyilik yaptığını seviniyorsun kötülük yaptığını çok üzülüyorsun bu gerçek mümin olduğunun alametidir hiçbir şey duymuyorsan aldırmıyorsan evet Cinayet işliyor adam. İşte yakın tarihlerde gördük. Bilmem nerede bomba atıyor. Bir sürü adam ölme sebep oluyor. Adam muhabir naklediyor. Bu işi yapanların rahatlığı insanların infihane sebep oldu diyor. Adam hiçbir üzüntü duymuyor. Bir sürü adamın ölümüne sebep olmuş. Mal ziyanı sebep olmuş. Adamın çehresinde ...gülüm balım, hiç oralı bile değil... ...rahat... Aa, ...burada duracaksın... ...iman var mı yok mu... ...iman diyor, gerçek mümin... ...yaptığı kötülükten dolayı... ...pişman olur, üzülür... ...üzün içinde olur... ...pişmanlık ateşiyle yanar... ...güzellik yapınca da... ...elhamdülillah, bu nasip oldu... ...bana diye sevinir... ...gerçek mümin böyle yapar... ...o aldırmadığı zaman yaptığı kötülüklere o zaman durulur. O gerçek mümin midir, değil midir? Evet. O zaman durulur. İman alameti üzülmektir. Kötülük yapınca buyuruyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Evet. Çünkü iyilik yapınca men ca'e bil haseneti felehu Kur'an-ı e göre bir iyilik yapan Allah'ın rızasına uygun iş yapan, ibadette bulunan kimseye Cenab-ı Hak on misliyle de verecek. Biz de bu Kur'an'a inanıyoruz. Ondan dolayı rahatız, seviniyoruz. Kazandım diye. Evet. Hemen cebi seydi felehu. Evet. Kim de kötülük yaparsa ancak misliyle cezalandırılır. Karşılığını bulur. Evet. Hemen yamel miskale zerratin hayran yara ve men yamel miskale zerratin şerran yara zerre kadar hayır işleyen karşılığını bulur zerre kadar kötülük işleyen de karşılığını bulur Bunu, buna inanmışız bundan dolayı bu imanımızdan dolayı bu tasdikimizden dolayı iyilik yapınca seviniriz kazanlık diye kötülük yapınca da üzüntü duyarız ben ettim sen etme ya Rabbi diye pişmanlık atışıyla yanarız bu iman alametidir. Gerçek mümin olduğunun alametidir diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bu hadis-i şerifi Ahmet İbni Hanbel, İbni Hibban Toporani, Hakim Müstetekinde Bey Şuabul Şüabül İmanında Ebu Ümame El-Bahili Hazretlerinden nakletmişler. Efendileri sormuşlar, Mel İmanu Ya Resulallah iman nedir Ya Resulallah diye sorunca bu cevabı vermiş. Hadisin söylenmesinin sebebi budur. Bir tane hadis daha okuyacağım. Bu da komşuluk hukukuyla ilgili. İza semiyete cira neke cira neke kat ahsente fakat ahsente ve iza semiyetum yakuluna kat fakat esete Evet. Şimdi iyi adam mısın kötü adam mısın? bir insanın durup dururken ben en iyi adam benim en üstün adam benim demesi yasak la tüzekku en bu ayette yasak ben en üstünüm en üstün kim olduğunu Allah biliyor en üstün kim erkek değil kadın değil kim inne akranaküm indallah etkakum en asiliniz en üstününüz hiç haram yemeyen, Allah'ın emirlerini çiğnemeyen takva sahibinizdir. Takvada kim öndeyse o en üstün. Kadın da olabilir, erkek de olabilir. Hani diyorlar ya İslam'da kadın alçaktırler. Yo yok yok öyle bir şey yok. Genel prensip bu. Öteki kadın şu işleri yapacak gerek onlar bir düzenleme sistemidir. Üstünlük, alçaklık meselesi değildir. Üstünlük, alçaklık meselesinin kriteri en karakterli, şahsiyetli, ahlaklı adam kimse o en üstündür. Kadın da olabilir erkek de olabilir Yanlış anlamayın Ben en üstünüm demek de Yasaktır Ben en üstün hocayım Evliyayım Ben melek gibi adamım En şaşkın adamsın Öteki her gün içiyor Evet inkar etmiyor ama Ben beş vakit namazımı kılıyorum Evelallah ben işi Garantiye bağladım Belki o meyhanede içen heriften daha şaşkınsın Arkadaş bu duyguda olduğun için biz boynumuz bükük sahibi biz değiliz ki herkesin e beş vaktin kılıyorsun ama kim bilir nelerin var senin şu anda hatırlamadın kimseye böyle diyemeyiz tepeden bakamayız kesinlikle şimdi yalnız iyi adam olduğun ölçüsü ne onu veriyor peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem efendimiz buyuruyor ki e, diyor kardeşler komşuların ciran carıkı değil bir komşun değil bak dikkat ediyor musun? Peygamberimiz hep ölçülü konuşuyor. Bir tek komşun değil. Aranız çok iyi. Tor kondurmuyor size. Hayır. Mahalledeki komşuların senin komşuların sen yokken yanında da olmaz. Hatır için tabii mübarek adam diyebilirler kalbin kırmamak için veya senden çekindikler için veya senden bir şey bekledikler için sen yoksun sen yokken arkandan bir yerde oturuyorlar komşuların diyelim 30 komşun var Allah için çok iyi adam çok güzel insan hiçbir kötünü görmedik diyorlarsa sen güzel adamsın diyor ölçü veriyor şimdi sen güzel adamsın yok Allah şerrinden kurtarsın. Sen yoksun. Arkandan böyle söylüyor hepsi. 30 kişi 30'u da Allah şerrinden kurtarsın. Felaket adam diyorlarsa kriter bu. Sen yanlış yoldasın, kötü adamsın. Kendini ayarla. Kendini ayarla. Ne kadar güzel ölçüdür. Kriter. Kriter budur. Ben en iyiyim. Yok yok. O olmaz, yanlış. İnsanlar Arkandan sen yokken güzel adam, çok iyi adam. Ne diyeyim ya, nasıl tarif edeyim? Öyle güzel adam, melek sanki ya. Herkes ama tabii diyorlarsa iyi yoldasın. Ne zaman olur bu iş? E öldüğün zaman belli oluyor. Komşular geliyor. Biz namazlıyor diyor ki işte hoca diyor ki nasıl bilirsin? Allah bir bari ki çok iyi, iyidir. Toz döküyorlar semadan. Belli ki hakikaten herkes seviyor onu. iyi adam. Bazı da iyidir, iyidir. Allah taksiratını affetsin. Belli oluyor zaten orada. İşte böyle komşularını iyilik etmezsen bunu severler mi sana? Senin zararın dokunursa onlara eziyet edersen böyle laf ederler mi? İyilik edersen, güzel insan olursan ağlarlar, gözyaşı dökerler, da böyle söylerler böyle dört tane komşu yetiyor. Dört komşu. Samimi olarak iyi dedi mi? Hakikaten Cenab-ı Hak diyor ki sal verin gitsin. ...iyilik... ölçüsünde dünyadayken böyle bir ölçü vermiş Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Komşunun hakkı çok önemli. Akrabanız tabi... sizin yakınınız. Dinde önce o gelir de akraban İstanbul'un 40 km iline bir semtte sen buradasın. Komşun dibinde gece kıvranıyor çocuğun sen hemen kapıyı çalıyorsun. 40 kilometreden komşu akraban gelince kadar öbür tarafı boylayacaksın sen görünen. Ama komşun zili çaldın mı hemen arabasını getiriyor hastaneye götürüyor. Komşu çok yakın komşu. Ama akraban da komşu olursa o daha üstün. Şimdi komşularla Hukukun çiğnememek kaydıyla çok iyi geçirmek lazım iyilik etmek lazım ki iyi kötü kriterdir o kadar durmuş ki e, Cebrail aleyhisselam sanki komşunun komşuna mirasçı olacağını zannettim diyor peygamberimiz ve de İslam hukukunda komşu çok önemlidir birisi bu iyi kötü şeysidir kriterdir iki mesela ev Ayasabces'in Komşuna teklif edeceksin önce. Arkadaş ben evime 400 milyar istiyorum. Evim şu kadar. Alacak mısın? Önce ona teklif edeceksin. Şifa hakkı var ya ortaklar bugün kanunda var. Ön alım hakkı. Ön alım hakkı vardır komşunun İslam'da. En yakın komşu. En yakın komşunun ona haber edeceksin. Söylemedin. 400 lira Demişsin mesela 400 milyar Demişsin 400 bin demişsin Komşu İslam'a göre konuşuyorum Haber olunca 400 verir Evi alır Hak onundur Komşu böyle bu kadar yakın Hayatınızın bugün yakın olması lazım e, Komşusu şerrinden emin olmayan Cennete gidemez diyor peygamberimiz Komşuna illallah demiş adamlar bu adam cennete gidemez. Bir ölçüde burada. Burada da zaten söyledi. iyi diyorlarsa iyi. Kötü diyorlarsa kötü. Kriterini verdi. Komşu aşken tok yatan bizden değildir diyor peygamberimiz. Ben kâne yu'minu billahi vel yevmel ahiri fel yukrim carahu Allah'a ve ahiret gününe inanan komşusuna iyilik etsin diyor. Muttefakun aleyh hadistir. Çok var çok var komşulukla ilgili bu hadis-i şerifte de komşuları iyi veya kötü adam olduğumuz konusunda e, kriter olarak verdi Efendimiz. E, iyi diyorlarsa sen yokken, huzurunda değilken arkandan iyisindir. K kötü diyorlarsa çekidüzen ver, tövbe istiğfar et, güzel işler yap, komşularını helalleş. Ahmet İbni Hanbel, İbni Mace, Tobarani, Beyhaki Abdullah Mesud'dan. Evet. Bir adam sormuş, Ya Resulullah demiş, iyi veya kötü olduğumu, davranışlarımın yanlış veya yerinde olduğunu nasıl bulayım, nasıl kontrol edeyim? O zaman söylemiş. Sen yokken komşular arkandan çok iyi işler yapıyor diyorlarsa iyi yoldasın evladım. Yok sen yokken arkandan neler karıştırıyor diyorlarsa kendine gel. O zaman söylemiş bu hadisi Allah onlardan razı olsun.